Herkese merhabalar. Çıldıracağımız yeni videoya hoş geldiniz. Hazır mısınız? Ben çok hazırım. Bugün çok cool davranacağım. Çıldırmayacağım. Yani inşallah. Bir miktar. Bir miktar çıldır. <laughs> Ama finali görmek istiyorum. Bak geçen nasıl güzel finali gördük. Ya da bitirir miyiz? Belki de finali bitiririz. Ne biliyoruz? Yaparız be. Yürü be diyoruz kendimize ve başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben yine solo atacağım. Bu arada solo çok eğlenceli geliyor bana. Bir arkadaşımız bir tane daha bir şey demişti de. Eğer oradan oynarsam ben de eşlik ederim de o kısmı hatırlamıyorum. Bir sonraki bölümde bakıyor olacağım. Oradan da belki hep beraber oynarız. Daha eğlenceli olur. Daha güzel olur. Neyse. Hadi başlayalım. Atla çocuğum. Atla ve gidelim. Gidelim birinciliği alıp dönelim. Ya da gidelim finali görelim. Bak bu da olur. Finali görüp iki üç dakika takılsak da olur. Bak ben bunların hepsini okey. iki üç dakika da zaten final bitmiş. Olsun hani biraz takılabilelim en azından. Hani öyle. <laughs> Üf, umutlarım çok yüksek. Neyse. İlk elden de ölürsek ilkin günahı yoktur. Ben bir alt geçeyim. Bir alt şey yapayım. Yer hazırlayayım kendime. Bir altlık yapayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu map'i ilk defa oynayacağım. Gerçekten ilk defa oynayacağım bu arada. Yeni bir map mi? Bir yandan böyle hatırlıyor gibiyim de. Neyse, neyse bakalım. Adam. Lan. Lan tutsana. Hayır, tutabiliyor olman lazım orayı. <laughs> Bir şey soracağım. Niye tutmuyor? Hey, tutsana. Ya tut. Aman. Çık, çık. Tipine tükürdüm. Öleceğiz ya, öleceğiz ya. Buradan çıkamıyoruz. Şuradan çık. Tıt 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 tıt. Çıktık mı? Çıktık. Niye bilmiyorum ama tutamadım bir türlü. <laughs> Ha, sonra bizim karakter niye geri zekalı oldu? Olur, olur. Benim gibi oynayanı varsa olur yani. Hayır, çıkamadım. Heh. Aa, aa, hadi, hadi, hadi. Haydi, haydi, haydi. Haydi, haydi, haydi. Allah. Birinden çıkıp da diğerine de düşmek biraz tuhaf oldu. Hadi. Yapar mıyız be? Orada oyalansak bile ay ay valla valla sözüm geri. Söz e şamar olanla da e ben e ben oynamayayım.
Ya. Heh, çok şükür ya. Gerçekten gerizekalı oldum. Map'i iki defa döneceğiz galiba da. Çık yavrum, çık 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 çık. Hiç tutmayla uğraşmayacağım. Ne yapamadığımı çözemedim. Çözeriz. Onu da çözeriz. Hadi bakalım. Çarpma bana, çarpma bana. Al, ay, ay. Ay Allah'ım ya. Şuradan bizi sal. Sal beni buradan. Sal beni buradan. Sal beni buradan. Hop. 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 Güzel oynadık bu sefer. Kabul edin, bu sefer güzel gittim. Ya ne olur. Burada beni çok tokatlama. Az tokatla. Hop. Ya hayır. Geri atma. Çok güzel geldi. Geri atma beni. Ya şu kadarcık bir kırtık kaldı ya. Bir kırtık, bir kırtık. Şuraya gideceğim, bitecek. Of, içimdeki doğuluyu çıkarıyorsun oyun. Neyse, bugün sinirlenmeyeceğim. Evet. <laughs> Bu sinirlenmemiş hali. Evet. Aha. Ha, ay çıkmayı unuttum. Exit demeyi unuttum. Ay neyse. Neyse neyse. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim abi. Deneyelim. Boşa bu ekranda kaldık ya. Ha, bu da sinirlenmemiş halim yani. <laughs> Tamam yani var, vurma yüzümüze. Tamam. Vurma yüzüme yani. Deneyelim bir daha. Yapacağım. Ben yaparım. Bak benim adım Gizem. Ben yaparım. Ben aslanım, ben kral. <laughs> Üf, yapmak istiyorum. Finali göreyim en azından. Finali görürsem süper olacak. Bunu da başarı sayacağım. <laughs> Ne bu? Ne bu şimdi? Of! Gökten mikrofonlar inmiş gelip geçip bize çarpacak. Yine geri zekalı olacağım bir map. Beni sağlam bırakmıyor ki, sağdan vuruyor, soldan vuruyor, gelen vuruyor, giden vuruyor yani. Hı, map'e bak. Map'e bak. Ne? Neyiz biz? Pimpon topu mu? Neyse. Neyse. Hadi kızım.
Aa, aa. Sonsuzluğa yok oldum. Nasıl oluyor be? Ayarlayamadım kendimi. Şurada insem şuraya mesela. Okey. Yani oradan şuraya insek. Okey. Oradan bir de buraya. Hoppa, daha iyi oldu. Ayıp ediyorsun be. Ayıp ediyorsun ve beni kaybediyorsun be. Gidiyorum ben bu taraftan. Okey. Güzel. Güzel. Şuradan gidelim. Ya. Ya, hayır. Ağlarım ha. Ya. Tut deme Gizem. Tut oradan. Tut ve geç. Koş ya, koş. Koş. Koş ya. Git, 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 git. Ya, git, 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 git. Ha, ben oraya basınca yer değiştiriyor galiba. Hmm. Şuradan gitsek şuradaydı yani. Ee, exit'e bastım ama ben. Neyse, ben zaten bu map yapamazdım. Öyle düşünün. Olumlu düşünmek lazım. Ben bu map'i yapamazdım abi. Ne bu böyle baloncuklar falan. Cık. Aa. Hiç yani benim suçum falan da yok. <laughs> Ben oynamayı bilmiyor değilim arkadaşım. Oyun zor. <laughs> Ya bu şey değil mi? Tam Türk mantalitesi. Hani ben yapamadım değil de. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim. Buyursun gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Göreceğiz. <sighs> İçim sıkıldı. Minnacık içim sıkıldı. Bir şey diyemiyorum tabii. Gelecek mi artık oyun?
Bu mapleri çok arıyorlar mı ya? Ne işe yarıyor bu? Bunu, tutun, bunu tutunca bir şey olur mu? Evet arkadaşlar, bu ne yapmamanız gerektiğini öğretiyor size. Hani öyle düşünün. Her şeyi merak etmeyin bu hayatta. Bu hayatta başına ne geliyorsa ya meraktan ya da meraktan yani. Şu anda merak kısmını yaşıyoruz. Görüyorsunuz. Ne olacak bu şimdi dedim. Onun topun peşinden gidilir mi? Çocukken bile topun peşinden gidilmez yani. Çocukken topun peşinde git, araba çarpıyor sana. İşte, işte. Neyse. Sinirli değilim. Bu hiç sinirli değilim hem de. Biraz sinirli olabilirim. Bilemiyorum. Neyse. Neyse. Bakalım. Yapacağız. Yapacağız abi. Yapacağız. Kaçışı yok. Ben yaparım. İki eldir birinci map'ten ölüyor olabilirim. Map'ler mi değişmiş? Benim suçum yok. Map'ler değişmiş. Ben yoksa çok güzel oynuyorum. Hiç de bile kabul etmiyorum. Koş oğlum. Koş kızım. Artık oğlum musun kızım mısın? Koş. Koş, yapacağız bu sefer. Ya, yapacağız bu sefer. Ne ne ne. Ağzımıza ağzımıza top vuruyor. Bu nasıl bir ortam ya? Çok saygısız bir ortam. Ben hiç kabul etmiyorum. Hiç topu da geri itmeyin arkadaşlar. Hiç hiç aa, gerizekalı olduk yine. Hiç hiç yani bu ne böyle? Saygısızca, hiç bizim düşünülmediğimiz bir ortam yani. Bu nedir böyle? Allah'ımıza kavuşuyorduk yine. Gerçekten yine Allah'ımıza kavuşuyorduk. Neyse. Neyse. Ara boşluklardan gideceğim. Ah, az kalsın yiyorduk dayak he. Yine. Ya. Ya. Uf, pervane gibi ne de he. Çık çık çık. Tövbe est. At beni oraya. Sal. Sal. Ne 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 ne. Kimdi o yapamayan? <laughs> Yapamayacağım diyor muydum? Hiç yapamayacağım diye düşündüm mü? Asla. Ben yaparım, ben biliyorum abi. Ben bu işin piriyim. <laughs> Bu şey değil mi? İngilizce tek kelime bilip de ben İngilizce biliyorum diye. Mi? <laughs> Neyse. Neyse, çabuk havalanmayalım da diğer level'da nazar etmesinler. Yani ben oynamıyorum, oynayamıyorum değil de nazar ediyorlar. Bak geçen bölüm nasıl final map'i gördük, hemen nazar ettiler. İlk ellerden öldük. Ha, benlik bir problem yok. Ben oynamıyor değilim. Hep kem göz. Hep. Onun için ne yapıyoruz? Yorumlara nazar boncuğu bırakıyoruz. <laughs> Her şeyi yorumlara da bağlamazsın be. Bağlamazsın be. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay ay. Gidelim bakalım. Tak tak. Ha, kuyruk meselesi. Hadi bakalım. Geldi yine bir tavuk meselesi. Neyse, tavuğu yapıyoruz. Bunu da yaparız bence. Kimse kuyruğumu alamaz. Kimse kuyruk. İnşallah kuyruklu doğarız ya. İnşallah kuyruklulardan biri biz oluruz. Ben kuyruklu muyum? Evet. Kuyrukluyum. Uzak durun benden. Kuyruğumu vermem abi. Vermem. Na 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 na. Ben kendimi görmüyorum. Siz beni görürseniz adamsınız. Bak ben sana o kadar diyorum. Beni gören adamlığın dibini yazmıştır. Dedi ve aldılar. Na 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 na. Kuyruğumuz var değil mi? Bir dakika dur. Emin olacağım yine. Var var. Ne olur kimse karşıya çıkmasın, karşımıza çıkmasın, karşımıza kimseye çıkmasın. Karşımıza kimseye çıkmasın. Kimse bana bunu yapamazsın demedi. Yapacağım. Yapacağım abi. Yapacağım. Saat yönünde dönerim. Sürem bitene kadar dönerim ben abi. Böyle dipten dipten dönerim. Kuyruğumu vermem, kuyruğumu vermem. Aa, az kaldı. Almayın sakın. Kuyruğumu almayın. Allah'ım şu an kaçak oynuyorum. Lütfen yakalamayın beni. Birine çarptım bu arada. Birine çarptım. Kuyruğumu aldılar mı? Almamışlar. İyi, iyi. İyi, birine çarpmıştım. Çok korktum, çok korktum. Çok korktum üstüne, çok korktum. Çok korktum üstüne, çok korktum. Aa. Ah bu ben kendimi nerelerde bulsam. Çıksam sahilleri.
Kulağınızı bozduysam kusura bakmayın ama level'ı geçtik, gördünüz mü? Ben yaparım demiştim. Demiştim. Dediğimi alta yazın. Çabuk haklılığımı alta yazın. Hayata ben on sıfır haklı olmak için doğmuşum arkadaşlar. Ben demiştim. Göreceğiz final İş, inşallah yani. Ne bu? <laughs> Nesin sen? Aa, Allah'ım ya ne olur bir, bir, bir bölüm daha olsa finali göreceğim. Hadi yapayım. Yine önden salalım insanları, gitsinler önden. Bunu yapıyoruz. Yaparız inşallah yine. Kişi sayısı az. Sadece beni geren o. Hadi bakalım. Gidin önden çocuklarım. Hadi. Hadi hadi. Git git. Ha, düştük. Ya kaçak oynarsan böyle olur. Git kızım. Bas ve git, bas ve git, bas ve git. Bas ve git. Ah, yanlışlıkla düştüm. Ulan. Hayır, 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 hayır. Yolu hatırlıyorum. yüzde elli hatırlıyorum. yüzde elli hatırlıyorum. Buradan oraya atlasak. Okey. Hadi. Ya gerizekalılar gitsenize. Tamam, hakaret yok. Sinirli değilim. Asla sinirli bir huyum yoktur benim. Şuradan şuraya atlayabilir. Aa. Ya hayır. Hayır. Burada eğlenmek istemiyorum. Burada eğlenmek istemiyorum. Ya karakter aptallaşma. Burası oynuyormuş he. Az kalsın basıyordum. Ya. Bu yazıdan da nefret ediyorum ha. Yemin etmiş. He he elendik he he. Sevin. Hadi şey yapsak buradan böyle kaçak. Final map'ine baksak böyle. Çok da güzel bir final map'i varmış. <laughs> Olmadı. Canımız sağ olsun. Çok centilmence oynadım. Kimseye tutmadım. <laughs> Neyse çıkalım ya. Yeter ya. Sinirim bozuldu ya. Sinirim bozuldu. Sinirli değilim. Sadece sinirim bozuldu. Bunu da söyleyeyim. Neyse. Neyse. Geldik buraya kadar. Ya şu konuda bana bir fikirlerinizi yazsanız alta. Nasıl yapabiliriz? Nasıl geçebilirim? <laughs> Nasıl final map'ini bitirebilirim? Oraya nasıl kavuşabilirim? Bir yazın alta. Bir hepsini okuyayım, bir bakayım. Bir şekilde bir yol bulacağız yani. Çıkacağız burada. Ne diyeyim? Karakterimiz güzel. En azından <laughs> önemli olan hayatta <laughs> karakterdir tabii. İnşallah o karakter bu karakterdir. Bir şey diyemiyorum. Bir iğrenç esprimi de ne yapıyorsanız yapın. <laughs> Öf, sinirim bozuldu. Neyse. Bir sonraki bölümde inşallah yaparız. Hep de hayatta kazanacağız değiliz yani. Hemen bir genel bilgi geçiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Bu arada gerçekten buluşun yani. Kişi sayımız az. Herkese dönüyorum. Çok eğlenceli oluyor benim için okumak, cevap vermek. Ben çok seviyorum yani, bunu aşkla yapıyorum. Abone işinde lütfen akrabalarınızın telefonlarını alın. <laughs> Zorla. Cebirle. Yani rica ederek pardon. <laughs> Deyin ki gel bak sana bir kanal önereceğim. Çok güzel, çok eğlenceli. Hemen bir açın kanalımı. Hemen bir abone olun. Hemen bir zili bildirim açın. Tamam, onları bildirim de açmayın hadi. Bir şey demiyorum ama siz açın. Böyle bir abone olun. Hemen bir beş yüz yapalım, oradan bin yapalım. Misler gibi ilerleyelim. Gerçekten bu arada çok teşvik ediyor yani. Bu böyle söylemek için söylemiyorum. Aşırı teşvik oluyorum. Çok güzel planlarım var. Mesela Detroit bitti mi hemen ardından bir Last of Us düşüncem var. İnşallah güzel gider. Sims'te de şu iki challenge'ımızı biraz baş edelim. Harika challenge'lar var elimde. Harika şeyler buldum. Bunun için ne yapıyoruz? Beni takip etmeye devam ediyoruz. Tekrardan çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere.